<coughs> Can dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Selamun aleyküm. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. <coughs> Beni soracak olursanız markete gittik. Ramazan alışverişi. Kaan'la beraber gittik geldik. Bir şeyler aldık. Eksiklerimi aldım can dostlar. Fazlalık olarak bir şey almadım. Kaan, görünüyor mu ben oradan? Bak bakayım.
He.
Tam görünüyor mu?
Görünüyor.
<clears throat> Şu yoğurt şeyi. Ne aldım can dostlar? Şöyle yağım azalmıştı. Bir tane yağ aldım. Ondan sonra şöyle ekmek ekmeğe <laughs> sürmelik yağ aldım. Ses geldi, ona ses verdim. Ee, bir de şöyle margarin aldım. Tatlılara, pilava falan iyi oluyor diye aldım. Şöyle. İki tane tuz aldım. Ramazan'da e, bize artık adet olmuş. Evin ihtiya hani olmasa bile tuz da olsa makarna da olsa o sene bolluk olsun diye böyle ufak tefek şeyler alır geliriz can dostlar. <laughs> Bir tane kakao aldım ama ihtiyaçlarım da var gerçekten bunlara. Evimde kalmamıştı. Refik bunu çok seviyor. Soğan halkası. Ona bir tane soğan halkası aldık. İki paket margarin aldık. Şey, makarna aldık. Kaan kendine tıraş köpüğü almış. Böyle bir tane. Ondan sonra bir tane dondurma aldık. Yazın e, şey oruç tutarken iyi oluyor. Orucunu açınca. Gül reçeli aldım. Bayılıyorum buna can dostlar. Böyle gül reçeli aldım. Sahurda. Soda olmazsa olmazım. Sodamı içmeden duramam. Ramazan'da böyle oruç tutarken illa bir tane de her gece böyle bir tane içerim.
Küçük paşacık paşam e, sucuk sucuk diye tutundu. Dünden beri babası da ona kasaptan şöyle sucuk almış ama bu da daha yaş. Çok pahalı can dostlar gerçekten. E, sucuğun kilosu altı yüz liraydı. Bu nereden baksan bir yarım kilo falan vardır. Hatta belki daha fazladır. Şöyle çerez aldık. Karışık çerez. Bir de tabii ki hurma. Olmazsa olmaz hurma. Ondan sonra parkın önünde şöyle ceviz satıyorlardı. Böyle yüz lira can dostlar. yüz yirmi liraydı. yüz liraya aldık. Yani yüz liraya yüz lira ver al dedi. Böyle yüz liraya ceviz aldım. Tatlılarıma, şeylerime kullanmak için. Kocamın kesesine bereket. Migros'ta da bir alana bir bedava çikolata vardı. Şöyle kırk altı liraydı tanesi. <clears throat> İki tanesi yani yirmi üç liraya geliyor işte. Öyle onu aldık. Ondan sonra Kaan pazara gitti geldi. Şöyle iki tane büyük büyük çupra almış. Ama tabii ki yapıp yemeyiz çünkü Refik yok. Sabah dedesi geldi, onu <laughs> aldı gitti, duramıyorlar. Ne dedesi onsuz duruyor ne de on, e, Refik onlarsız durabiliyor. Gittiler. Yoğurdumu da mayaladım can dostlar. Onu da göstereyim size. <clears throat> Şöyle yoğurdumu da mayaladım. Ee, ağzını daha yeni açtım. Böyle akşama kadar burada dursun. Dolaba koymayayım. Ondan sonra dolaba yerleştiririm. Böyle Ramazan'a hazırlık. Rabbim inşallah yemeği nasip etsin can dostlar. Ağız tadıyla Rabbim yedirmeyi nasip etsin. Böyle işte. Ee, burası kaç para tuttu bilmiyorum ama sadece markette aldıklarımız sekiz yüz lira tuttu. Ondan sonra şunu aldık yüz lira, dokuz yüz lira, yüz lira çerez aldık. Ee, bin lira. Bu kaç para bunu bilmiyorum. Kaan verdi. Yani ben görmeden verdi. İki tane balık almış üç yüz lira. Yani bin üç yüz Bir de bu artık bin beş yüz falan gitmiştir işte can dostlar. Rabbim inşallah herkese alım gücü versin, almayı nasip etsin. Allah'ım bu Ramazan'da kimsenin boynunu bükük bırakmasın, kimsenin evini yemeksiz, açsız bırakmasın, kurban olduğum Rabbim. Eğer bizim rızkımız gerçekten çok çok bolsa Rabbim olmayanlara da nasip etsin. Benim rızkımdan, ailemin rızkından olmayanlara da kurban olduğum Rabbim almayı nasip etsin inşallah. Çok şükür elhamdülillah alabiliyoruz. Ee, Allah razı olsun, Rabbim kocamın sırtını yere getirmesin. Çalıştıkça can dostlar, iş oldukça, çalıştıkça gerçekten e, birazını alışveriş yapıyorum, birazını borçlara yettirmeye çalışıyorum. O şekilde geçinip gidiyoruz çok şükür elhamdülillah. Kimsenin hiçbir şeyinde gözümüz yok. Allah'ım kurban oldum Rabbim. Hiçbir şekilde de kimseye muhtaç etmesin hiçbirimizi inşallah. <coughs> Geçen merdivenlerden e, kömür çıkarmıştık ya can dostlar. Merdivenler batmış bir durumda. Aslında merdiven yıkama, yıkama sırası yukarıdakinde ama e, ben kömürleri taşıdık diye merdivenler kötü oldu diye bu sefer de ben yıkayayım dedim. Artık iki seferde kendisi yıkar. Şunları bir bakayım can dostlar. Şu sofra bezleri falan hep orada kaldı. Onları bir toparlayayım. Değil mi? Tabii. Ama sucuk çok yaş.
Yaş ya yaş.
Kaç para tuttu o?
Cüz.
üç yüz.
Ee,
Dedim ama o kadar tutmuştur diye.
yaş sucuk ya. Kuru olsa yüz elli lira bu.
Aynen.
Bir sefer iki tane aldık. Bir büyük aldık kalın. Bir de ince ama acılı aldık da.
Hadi ver yerleştirelim bakalım.
iki yüz lira tuttu. Ha.
Selam ver. Şey açık.
Selamünaleyküm abilerim, ablalarım. Nasılsınız? İyi misiniz?
Bunlar da bize artık e, bayağı bir gider. Bir kıyma alırız. Yarım kilo dolaba koyarız. Bir de tavuk alırız. Parçalar koyarız. Onlar da bayağı bir gider. Zaten Ramazan bol bereket oluyor.
Başka yok.
Tuzlu şeyi yerine koy. Refiksiz biz bunları ben yiyemem. Çünkü Refik'in en sevdiği balık. Temizliyorlar ama ne kadar da olsa böyle pullu şeyli kalıyor. O da benim içime sinmiyor can dostlar. Böyle tekrardan. Kaan!
Ne?
Yukarıdan başlayalım.
Ne oldu?
Tamam bekle sen suyu boşuna akıtma. Kapat, geliyorum ben hemen. O da merdivenleri yıkamaya çıktı. Yukarıdan başlayalım ki şey olsun.
Üç tane hadi balık.
Hı.
Onu da alacaktım. Onun gözleri kadar solmuş.
Bunlar
Ne yapacaksan yap bak.
Yok yok oğlum gelsin. Dolaba atacağım şimdi ben bunları buzluğa.
İnsan yemek mi?
Yerim ben bir şeyler.
Ya fırlat birine.
Rahat yiyemem, oğlum yok çünkü. Sen de rahat yiyemezsin. Yer misin? O yüzden paşam gelsin.
Olursa bir tane daha bulabilirsek alırız yanına. Bulamazsak da bunlar yeter bize. Bayağı büyükmüş ama. Değil mi?
Hı.
Kapatıyorum.
Hı.
Kamerayı kapatıyorum diyor. Bizim de mangalın üstüne <laughs> kuş yuva yapmış. Aslında şöyle dedim, Ramazan gelmeden bir mangal yakacaktık bugün, niyetimiz oydu. Ama Refik gittiği için gene yapamazdık. Oradan bana bir tane poşet verir misin? Arkaya mı koydun? Kızartacağım zaman akşamdan çıkartırım. Üste buzluğa koyarım. Kızartana kadar da onlar erir. Açılır yani. Şimdi çıkayım can dostlar, bir üstümü değiştireyim. Çıkayım. Merdivenleri de Kaan'la beraber yıkayalım. Ondan sonra ee, şey yapalım. Evlerimi de süpüreyim. Ondan sonra artık oturur dinlenirim. Bugün günlerden cumartesi. Ama size köy videolarını atıyorum.
Ee, bundan önceki bir videom daha olacak işte. Ondan sonra böyle böyle gideriz, ilerleriz. Can dostlar, Ramazan'a hazırlığımız. Bunlar da burada dura koysun. Sonra hallederim. Evlerimi de bir sileyim, süpüreyim. Evlerimde şöyle göstereyim size. Bayağı bir dağınık halde. Dağınıklığım. Can dostlar bakın. Şunu yıkadım. Şurada astırdım. Kurudu zaten. Şöyle bir toparlayayım. Merdivenlerimi yıkayayım. Kaan hazırlamış burayı. Yukarıdan başlayacağım. Böyle Kaan'la beraber yıkacağız. Yıkadık can dostlar merdivenlerimizi de kocamla parladı. Şimdi evlerimi de toparlayayım, süpüreyim, bir sileyim can dostlar. Ondan sonra tekrar görüşelim. Can dostlar, işlerim bitti. Sildim, süpürdüm, önce sildim. Bu tarafı gösteremem çünkü çamaşırları, beyazları serdim. Burayı da süpürdüm. Tripodum da bu. Bu kadar boyu falan da. İnşallah. Kanunu biraz kıssana. Daha sonra sizlere ilerleyen zamanlarda böyle güzel büyük bir şey de alırım. Çekim için. Burayı da böyle toparladım. Kayınvalidem anneanneme yelek örmüş. Böyle. Bunun içinde şöyle düz örnekten. Bu benim yarım vardı ya can dostlar, örüyordum. Öremiyordum daha doğrusu. Allah razı olsun, onu da aldı. Şöyle bitirdi. Yaptı. Bir tane de şuraya <laughs> nazar boncuğu takmış. Refi'ye de şöyle bir takım pijama takımı almış. Bize de çorap falan almış. Kaan'a, bana. Böyle kavanoza da kahve koymuş. Bunu yeni açmıştım. Yeni gördüm. Ondan sonra bunları kınada dağıttılar. Şöyle kaldıracağım. Bu da Refik'in bebekliği, ufaklığı. Bu da dayım. Beni büyüten. Evet.
Buralarda böyle can dostlar sildim, süpürdüm. Böyle. Burası yatak odam tabii ki. Böyle merdivenleri de yıkadık can dostlar. Şuradan şöyle size Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Ondan sonra daha ne diyeyim can dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Can dostlar, hepinize selamun aleyküm. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız iyiyim çok şükür elhamdülillah. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma. E, Filiz'imin mutfağındayım. Bugün bebeğimizin ismi konacak. Rabbim adıyla büyümeyi nasip etsin inşallah. <coughs> E, isim konulurken bizde muhallebi oluyor. Sütlü muhallebi. E, sütü bol olsun diye. Ondan sonra yemek yapıyorum. Pilav yaptım. Yapıyorum oluyor. Kıymalı patates yemeği. E, muhallebisini yapacağım. Böyle yüz yüze sizinle de selamlaşayım dedim. Size de göstereyim şöyle. Şöyle pilav oluyor. Burada, burada da kıymalı patates yemeği oldu. Ben de burada e, muhallebelerini yapacağım. Şöyle çıkardım malzemeleri. Un. Tabii ki tripodum yok maalesef. Nişasta, e, süt, bir de böyle şey aldık. Muhallebi. Ondan sonra sütlü kahve yapacağız. Böyle isim konmasını da size çekeceğim inşallah. İsmi konarken de sizlere çekeceğim. Onları da görürsünüz can dostlar. Buradan böyle hepinizle selamlaşmak istedim. Gözlerimdekiler lens. Lens taktım bugün biraz, dedim değişiklik olsun. Biraz bir süslendim şöyle. Saçlarımı ördüm ama daha sonra açacağım. Kıvırcık olması için. Böyle selamlaşalım dedim hepinizle. İnşallah sizler de iyisinizdir. Burası böyle Filiz'imin mutfağı. Şurası yatak odası. Şurası banyo, tuvalet. Burası giriş. E, salon. Diğer tarafında tekrardan salonun misafir odası var. <laughs> Tripod olsaydı tabii ki e, daha iyi olurdu. Sizinle daha iyi konuşurduk. Ama maalesef Tripod yok. Şu pilavın yerini değiştireyim. Ufak göze alayım. Ee, pilavı da ufak göze aldım. Böyle oluyor can dostlar. Tekrardan inşallah muhallebileri yaparken gösteririm sizlere de, malzemelerini sayarım. Tekrardan görüşürüz. İsim konarken de bebeğin onları da çekeceğim can dostlar. Onları da görürsünüz inşallah. Tekrardan görüşürüz.
La ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel selah, hayya alel selah. Hayya alel felah, hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Filiz binti Halas. Filiz binti Halas. Filiz binti Halas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Ve lem yekun lehu. Bismillahirrahmanirrahim. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alaz Paşa.
Lekad câekum rasûlun min enfusikum azîzun aleyhim ma anittum harisun aleyküm bil mu'minin.